Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Şu Varus'u bir oynayalım ya, gelin. Varus gameplay maç. Şu Yasuo'yu banlayalım ama Lulu'yu açık bıraktılar. Ben Lulu banlarım. Milio aldılar. Şu Varus'u göstermek istiyorum size. Varus videosu gelir de kanka bunlarla biz kazanamayız ki bu picklerle. Şimdi arkadaşlar top 50 Camille'imiz var. Mid'in ustalık yok. Brand çalışmaz. Ustalıksız hero. Ben arındır kalmışım. Oğlum arındır değil ya burası. Chat rakipte stun yok. Bir Syndra H'si bir Xayah H'si var. Tüy çekerse. Arındır basabileceğim hiçbir şey yok. Spell'e basarım. Spell de yok ki adamlarda. Oğlum heal barındır. İnanılmaz kötü bir spell girdim chat. Arındır. Keşke baksaydım. Neyse. Hadi bakalım. İyi ayarlamışsın Canberk harbiden. Ya pick draft'ta yine lose yedik de bakalım. Benim askerlik biteli 15 yıl oldu demiş Rabi, bayağı yaşlanmışım be. Oy. 15 yıl. Selamlar abi. <laughs> Kanka niye o kadar hasar yedin? Chat Varus'a karşı Xayah alıyorlar hep. Xayah counter'ı Hero'nun. Yani çocuk biliyor counter olduğunu. Kalkan kıran item lazım ya. Can biçenli build nerede? Chat bu build'i yapmayacağım. Aslında bu oyuna gider de bu build. Bu build de beni kesemezler kolay kolay ama. Evet burada bir lose görüyorum.
Bizim mid lane gelmedi buraya ya. İlginç. Chat kaç kill verdik? Bir kill. Yine beklediğimden az kill vermişiz. Neyse oyuna odaklanalım. Gel burayı pushla öyle base at. Hızlı base, hızlı base. Takım felaket kötü. Jobin abone oldu. Hoş geldin dostum aramıza. Oğlum ne kadar kötü eşleşiyorum ben ya. Can biçen alalım. Bu maçı bizim taşımamız gerekiyor. O yüzden hasara gidelim. İyi yayınlar. Time Bites. Hoş geldin dostum, eyvallah. Chat jungle'ım 0-2 oldu. Oyunu taşıması gereken rol. Ben off rolüm. Jungle seçmiştim ben. Şu tüyleri bir çekse var ya chat. Bayağı sağlam hasar çıkarır. Ward atalım. Kanka Milio sıkıntılı hero. Çok hızlı pushluyorlar bu. Saldırı hızı ne ya bu hero'nun? Şimdi karşı ormancıyı bilsem şuna bir... Oğlum çok kötü attım ultiyi. Finish abi.
Kesene bereket usta.
Emrecan 110 lira yollamış. Zinza oynar mısın? Yeni mi yenim demiş. Kesene bereket kankam. Zinza oynayabiliriz. Güçlü hero ya şu an Zinza. Nerf yedi ama hala iyi.
Arkadaşlar. Ne oluyor bu eşleşmeye ya? Warwick oynaman yok mu? Kral bakarız duruma göre. Aleykümselam Korjeyce, hoş geldin. Aldılar o Herald'ı da gidiyoruz bakalım. Hadi oğlum. Kanka adam beni counterlıyor. Basic atamadım ki. Skill açtı. Ultimi attığımda çıktı ortaya. Çocuk iyi takip etmiş ulti atmamı. Chat kötü. Çok kötü hem de. Yani zor oyun abi. 0-3 jungle'la çok zor. Camille de düşmüş geri. Sona da öldü mü? Öldü. Kanka çok kötü ya Sona falan. Rakibin oynayışa bak. Adam farm yaparken ölüyor oğlum supportum. Ultiyi bekletiyorum çünkü Jarvan gelebilir dive'a diye. Şuna baksana, kalkan kıran lazım buraya. Damage atamıyoruz. Duvak çıkmış mesela. Bak karşı support. Bizim support'un hala duvak yok chat. Bak bak support'uma bakın chat. Chat Q'yu vursam ölmez şu anda. Bir tane daha vurup vursam belki. Evet Veysel. Bir ay kanka. Bedelli.
Ayakkabıyı tamamlamak yerine şuna gideceğim. Sonra orada base atmasaydı var ya keserdik onu. İntledi adam. Kamil at ultini. Ulan Kamil var ya.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Sayağı görüyorsunuz mu?
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Ya nasıl bu kadar kötü eşleşiyoruz ya? Oo aleykümselam, hoş geldin, eyvallah. 59. kanka. 59. topçu, şimdi bir de hava eklenmiş.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Kulenin altında da Xayah vardı kanka. O pozisyonda. Xayah Milio vardı. O yüzden aşağı doğru kaçmaya çalıştım. Savaşma artık, savaşma. Ya kalkan kıran kimse almıyor. Ben alacağım mecbur chat. Kalkan kıran olmadan Milio'ya hasar atamayacağız. Karşı mid çok fark yarattı. Kanka kimse oynamayı bilmiyor ya takımda. Vallahi çözemedim. Baksana oğlum, jungle yoldan geçerken ölüyor. Karşı mid jungle'ı birebir de kesiyor. Çok saçma bir oyun. Jungle'ımız sağlam troll.
Jarvan istedi lan. Oğlum Q'ma flash attı çocuk. Gördünüz mü adamların oynayışı? Flash ulti yedim direkt. Senlik bir durum yok abi bu maçtan. Kanka yapabileceğimiz bir şey yok ki. Kötü eşleşiyor ya benim hesap. MMR yüksek ya. Rakibe benim gibi oyuncu atıyorken benim takıma kötü oyuncu atıyor. Ya jungle carry rol adam çalıştıramıyor ki. Bak çaldırdım baronu. Bir bari. Chat yılan dişi almam lazım bu rakibe. Oğlum benim hasar iyiydi aslında. Kanka hayır, W'ye verecektim. E'ye verdim yine. 2'dir E'ye veriyorum yanlışlıkla.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Sona var ya, iyi oynasa sona 0-5. Yani bu hero ile 5 kere ölmek de marifet chat. Bana bir şey bas. İyi bari. Soları çekmiş. Soları çektiğini bu fight öğrendim. Chat bir pasif çalıştırabilsek kazanacağız oyunu da. Ben de oynamıyor takım şu an ama Gold'da da çok gerideyiz. İkişer K Gold bir. Bunlar kanka.
Oğlum oyun biter lan. Oha. Neden yediğin ite bak. Abi. Size bir şey diyeyim mi? Alev ruhu aldık. Oğlum Q'mu da yemiyor Char. Oha, bunu bilmiyordum. Düz vuruşları yemiyor da Q'yu da yemiyor. Burayı alırız lan. Chat, bu oyun nasıl dönüyor benim de hiçbir fikrim yok vallahi. İlginç bir maç. Alev ruhu aldık chat. Böyle bir şey yok. Şu maçta alev ruhu almamız imkansız gibi bir şey ya. Kanka şimdi hibrite dönüyoruz, tamam mı? Vadi Yaran alıyorsun buraya. Şampiyon canavar oluyor. Chat, Zhonya'ya mı ihtiyacım var benim bu maç? QSS'e mi? QSS'e gerek yok. Arındırım var. Zhonya alacağım. Flash ultiye rakibi dürtmemiz lazım. Oğlum var. Jarvan orada ne yapıyor? Jarvan'ı kesersek var ya. Baron free. Burada ward var. Abi toplanın bir. Adamlar görünmüyor şu an. Yarıcan atıyor şu an. Bak, Jarvan öldü chat. Kazandık oyunu. Gel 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 buraya gel, buraya gel, buraya gel. Oğlum yok mu yardım? Flash attı ya Aza'ya. Çok bu pozisyonda flash'ın olması lazımdı. Hiç görmedim abi. Ne oluyor şimdi orada? O da öldü ki. Red'e mi öldü? Abi çok ayrıldık ya. Ben de hata yaptım orada. Ama benle birlikte mid'e dönseler adamlara base attıracaktık. Sonra barona dönecektik. Arkadaşlar bu yani nasıl senaryo buna döndü çözemedim. Kadim çıkıyor, oyunu kaybettik şu an.
Oyun lose. Benim de hatam var da burada. Şurada bir görüş alalım. Şunu aç. Oğlum bu hasar ne ya? Aklın sonu almam lazım. Syndra çok fet. Aa, Grace alırsa oraya. Grace ne yapıyor oğlum? Neyse gitme oraya. Baron kaç dakika? Bir dakika. Tutamayabiliriz. Sona'ya bak. Sona first time sanırım. Kanka var ya şu adam mesela gidip kesmesi lazım ama takımda fokus atacak hero yok. Abi bir şey bas. Öldüm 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 öldüm. Sona, Sona neredesin Sona? Takımda bir tane pozitif skor yok. Chat benim hasar çok iyi de. Takım ölüyor ama. Ah be. Oğlum duvak basıyor o çocuk şeye ya. Böyle bir şey yok. Birisi keser biliyorsunuz mu?
Ama hadi takım. Ama hadi takım. Chat bu Varus Türk mü? Ananı satayım, öldüm. Of. Chat 3 inhibitor bitti maç. Kaybettik arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Olmuyor yani. Gerçekten olmuyor. Bazen olmuyor arkadaşlar. Oğlum ben gitsem oraya base'i kim tutacak? Base'i tut, base'i. Base'i tut. Kanka bu minyonlar ne oğlum böyle? Beni nereden görüyor ya? Burada da mı ward var? Hedef varken Q'yu arkaya attı. What the hell? Oto bastım. Ulan Graves 3-10. 3-5 mid. Unstoppable dedi oyun chat. Abi yok mu yardım? Alo. Lan oğlum Sona ne yapıyor orada? Katliam attık. Chat ölmesem oyun bitecek. Yemin ediyorum var ya bak Sona yanımda oynasa vallahi kazanmıştık oyunu. Bir kişi yaşıyor. Gwen. Gwen tutabilir mi? Tutabilir. Oyunu bitirmeleri lazım. Bak. Oğlum ne yapıyor bunlar? Kamil. Minyonu sildi adam. Hala gidiyor. Daha oğlum oyunu bitirsene Kamil. Kanka Kamil niye böyle bir şey yaptı? İnanmadı biteceğine. Kademe alabiliyoruz. Çaldırmazsa tabii. Çaldırır mı? Gwen ultiyi. O Gwen'i kesseler orada var ya çok tatlı olurdu. Oha minyonlara bak. Minyonlar inhibitör ne zaman devreye girecek? Oyun bitti. Zhonya'm geliyor.
Chat şu an kadimli Q'yla ne vuracağım merak ediyorum. Oğlum sen gelme, sen gelme, sen gelme. Kim yaşıyor chat? Güven counterlıyor ama. Güven milyon kestik ya bunları. Güzel. Minyonlar geliyor arkadaşlar, 10 saniye. 10 saniye biter oyun. Oyun biter, oyun biter, oyun biter. Gel gel gel. Oyun biter, oyun biter. Bitmedi. Kanka minyonları sildi. Yap. Barona dönmem lazımdı arkadaşlar. Yanlış yaptım. Ama dakika 25 chat. Yani bilmiyorum. Ölme sakın, ölme. İpiye geçmem lazım. Ölmezlerse hala rakibin üstüne yürüyor çocuk ya. Kazandık. Oğlum ne maç oldu ya chat. Böyle bir şey yok. Graves'i görüyorsunuz değil mi? Late game Graves arkadaşlar bu da. <laughs> One shot attı. Ama bu kaçıncı baron? Dördüncü baron falan. 200 kişiyiz bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. İnanılmaz bir maç. Ben böyle bir comeback görmedim. Oğlum TP atamıyorum. Bir saniye. Abi böyle bir şey yok. Var ya bu maç dönüyorsa her maç döner. Graves gelse biterdi de. Allah'tan Baron ya, Baron'a dönmek mantıklı. Ama Baron aldığımızda şuna bak, Sona MVP oldu mesela şöyle bir maçta. Mid ADC main, Jungle ADC main chat. Bana ADC atıyor oyun. Ve Sona bu maçta MVP oluyor. Top 3 Sona gibi oynadı mı sizce Sona?